Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgan ve bu videoda dünyanın en ama en zor şampiyonunu oynayacağız. Ve bu şampiyon üzerinde sizlere taktikler vereceğim. Benim engin milyonlarca kez oynadığım oyunlardan topladığım deneyimlerin hepsini sizlere aktaracağım. Ve bu maçtan sonra derecelileri kazanmaya başlayacaksınız. Evet arkadaşlar, yeniden hoş geldiniz. Maçımız başlamış bulunmakta. Bu maç kritik bir maç. Altın bir, yüz puandayım. iki zafer, iki bozgun. Maçı kazanırsam çıkacağım. Kaybedersem seriden düşeceğim. Ve karşımda Viktor üst koridor var. Benim ee, aslında üst koridorda hem oynamaktan keyif aldığım hem güçlü olduğunu bildiğim eski mainlerimden bir tanesi. Yakın zamanda da çok kez oynadım Viktor. Bakalım. Hepiniz hoş geldiniz. Garen'in skill'lerinden bahsetmeden önce Buğra kardeşimi selamlamak istiyorum. Buğra'cığım merhaba.
Merhaba, merhaba.
Sen geğirerek mi selam verdin?
Yo. Merhaba, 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 merhaba.
Ne haber, nasıl gidiyor?
Süper.
Tamam, umurumda değilsin. Arkadaşlar yeteneklerinden hemen bahsediyorum Garen'in. Pasifi beklersek hasar almadan ee, geçirdiğimiz süreler boyunca can yeniliyoruz. Q yeteneğimiz, ya çok basitleri böyle uzun uzadıya anlatmayacağım. Q sonraki vuruşumuza hasar ekliyoruz. Yürüme hızı veriyor. Slow siliyor ve ee, susturma veriyor. E yeteneğimizde dönüyoruz. Beyblade oluyoruz. Fazla fazla vuruyoruz. W'ye bastığımız anda bir kalkan alıyoruz. Ee, ondan sonrasında ilk sıfır yetmiş beş saniyede yüzde altmış sıvışma kazanıyoruz ve iki saniye boyunca da alınan hasar yüzde otuz azalıyor. Ultimizde adalet diye bağırıyoruz. Onu göreceksiniz zaten. Karşımda Viktor var. Harbi zor bir koridor olacak. İzlemesi de keyifli olacağından eminim. Hoş geldiniz yeniden. Merhabalar. Videoya şu anda arkadaşlar iki bin beş yüz otuz bir beğeni istiyorum sizlerden. iki bin, üç bin değil. iki bin beş yüz otuz bir beğeni istiyorum. Atarsanız da teşekkür ederim. Ee, mutlu olurum. Desteğiniz için de sağ olun efendim. Bundan sonrasında böyle beğeniler isteyeceğim sizden. Karşımdaki adam Eskişehirli. Eskişehir'in havası sert, insanı mert olur demişler. Biraz tehlikeli. Tehlikeli bir arkadaşımız. Onu bana vurma. Onunla sen minyon al kardeşim. İyi, bana vuramadı. Hop. Bir posta. Tamam. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. İstediğim seviyeye birazcık geç ulaşacağım gibi gözüküyor şu an. Stun yemeyeyim, stun yemeyeyim. Ignite'ı var mı? Yok, tamam, ölmem.
Tamam artık yeter ya. Pasifimiz çalıştı şu an. Canlandır ürününü almış olmam lazım. Aynen. Viktor'a karşı oynadığım için aldım direkt olarak. Canlandır. Düşük canlarda daha çok can doldurmama yardımcı oluyor. Can doldurma skill'lerinle. Kule troll. on bir on dokuz tamam. İlk E fullüyoruz arkadaşlar bu arada. Her ne kadar Viktor'a da karşı oynuyor olsak yine de ilk E fullleyeceğim.
Geliyorum.
Geliyor mu? Tamam.
Hmm.
Ben şöyle bir yemliyorum bunu. Allah Burak kaç. Kaç kaç kaç.
Aa!
Bana kaç, bana kaç. Tamam gel. Sorun yok. Hangisini keselim? Birini, birini hedef al.
Yok yok yemiyor.
Kesebiliriz birini şu an çünkü. Peki tamam.
Keser miyiz? Hadi Viktor. Go, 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 go.
Tamam tamam. Yapma be. Olsun iyi, iyi tamam. Sorun yok tamam. Adam flash'ını gömdü. on üçe yirmi iki. Birazcık minyonlara atlarım gibi. Işınlan atarsa attığı gibi saldıracağım. Ee, çünkü itemini yükseltemeyecek. O kadar parası yok. Çok bir şey alabileceğini sanmıyorum bu base'de. Işınlan da atmıyor. Biraz minyon yedirtelim. Çok iyi. Sanırım ondan önce altı olacağım. Ben geri dönmeden bunu kesmek istiyorum. Sıçrası da yok çünkü adamın. Burak'ın attığı baskını bu şekilde değerlendireceğiz. Sıçrasının olmamasını değerlendirerek işlevsel hale getireceğiz. Şu an altı oluyorum. Çok güzel. Olay budur ya. Işınlanı şu ana bekletmiş demek ki. Adam öngörmüş resmen bunun olacağını. Oh be. Buracım attığın baskın gerçekten şu an geri dönüşünü yaptı V P.
Önemli değil.
Ultisiyle alakalı arkadaşlar Garen'a dair verebileceğim ince bir detay da yok ki. Hani ultisi adamın eksik canı ne kadar fazlaysa o kadar çok hasar veriyor. Böyle gerçekten çok dümdüz. <laughs> Birazcık yani gameplay'e bağlı. Tekrar tekrar oynamaya bağlı bir şey yapıyor. Şey yani. Olay bu. Adamın canı ne kadar eksik. Ay yapma.
Geliyorum. Kaç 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 kaç.
Tamam tamam.
Şuradan kaç, yaklaşıyorum.
Ya bu az önce açmadı mı Q'sunu?
Ay.
Ah açmamış ya. Açmamış. Onu kombolarsan.
Evet evet. Ultim gelecek.
Kaç saniye? Bir. Uf.
Şuradan gözükür müyüm?
Gözükmedin galiba. Ölmez ama artık haberin olsun. Ama plaka isteyecek.
Ah.
Ne yaptın lan? Bura! Ne yaptın Bura? Ne yapıyorsun? Hii, İnanamıyorum.
Zaman telafisi ya.
Gözlerime inanamıyorum. Yaptığı harekete bak. Ha, Viktor E'sini geliştirmiş. Bu çekirdek kaç level? M bir. Yalnızca E'si şu an gelişmiş halde. Ben bunu şu an kesebilirim ama sıçrası var. En azından sıçrasını almaya çalışacağım. Totem atmaya gelirse.
Dur bekle, menzile girsin. R atacağım ben de.
Tamam. Bastım şu an.
Gir.
Ya tutsaydı kestiydik bu arada. Sen koridora git ya.
Nasıl tutmadı o ya? Ah ah ah.
Oha. Dal dal dal. Ona dal, ona dal, ona dal.
Trundle. Heal var.
Ya!
Hadi.
Yapma ya. Yapma ya. Ne kadar yakın canlarla çıkıyorlar. Ne kadar yakın canlarla çıkıyorlar. Ama serinin son maçına ve harbi harbi kader maçı bu. Kader maçına yakışır bir oyun oluyor. Trundle da biraz kanserli de. Yattı yani buraya harbiden. Yattı, çıkmıyor. Bir tane vurayım şuraya. Ha. altmış beş elli bir. Bir tık gerideyim ama e, olabileceği bu. Olacağın en iyisi bu yani. Duruyor mu hala? Evet. Ben iyi can doldurdum. Bunu belki kule dibi deneyebilirim ya. Bir sonrakinde yine durursa kule dibi yapacağım. Arabalı değil dalga. Duracak yüksek ihtimalle. Aim nasıl vuruyor lan oraya? Aynen duruyor. üç, iki. Tamam. Takip etse alırdım ama etmiyor. İnanılmaz safe. Yatarak oynuyor şu anda. Yine duruyor mu bilmiyorum. Göreceğiz. Tamam, itiyorum buraya, geri dönüyorum sonra. Minyonun yarısı kaçtı. Bir plate'im var mı? Bir Kayseri'nin rüyası. Küçük Kayseri'nin rüyası oldu bu. Hadi bakalım. Selamun aleyküm. Yapma artık. Yapma artık.
Aa, delirdim. Harbiden delirdim ya. Kendi main'ime karşı oynamaya delirdim. Gidip paramı harcamalıyım şu an. Harbi akılsızlık ediyorum. Ezreal'a Morgan. Aa, Ezreal'a geliyorum. Ezreal'a geliyorum.
Gel gel.
Aa, Ace'ini de attı lan. Siyah.
Oha. <laughs>
<laughs> Lulu sinirlenmiş biraz sanki ya. Birazcık böyle.
Ah. Geliyor yine deli.
Çıksak çıksak çıksak. Aynen. Öldüm galiba. W.
iki bir e ah.
Uuu. Güzel. İyi yaşadım he. Helal.
Yaşadın mı? Yaşattım.
Teşekkür ederim Buğra'cığım. Çok sağ ol.
Önemli değil.
Evet, şimdi orta oyuna geldik arkadaşlar. Koridor dediğim gibi Trundle, Viktor kankilerdi zaten, piramitlermiş. Onların beni birazcık darlaması üzerine geçen koridor safhası şu an bitmiş bulunuyor. Bundan sonrasında oyuna başlayacağız. Oyun içerisinde neler yaparsak neler edersek hepsi kar olacak cebimize. Viktor aşağı civarlardaydı. on beş saniye benim R. Hadi be.
Ah.
Şunu şunu. Bunu alabiliriz bu arada.
Öldüm.
Öl, çok iyi be. altı saniye kaldı ultime.
Şurada.
Ejder, ejder daha çok var ya ejderha.
Heal var, heal var.
Ay cana bak.
Bastım bastım. Arkamda kal.
Yok, düz vuruyor ya. Bizim bu ne yapıyor peki? Aa, Morgana'yı kapattım.
Dayanmalıyız.
Oo, almışlar ki lan.
Geliyorum, seni kurtaracağım.
Süper bir R geldi Karthus'tan. Aha.
Ve yok ya.
Şunu görüyorsun değil mi? Attığın şeyi iki tane Q atsa öldü adam ya. Sabit adam yani. Bunlar harbi yenilmeyi hak ediyor bu arada ya. Yapacak bir şey yok. Hak ediyorlar diye satmayacağım. O adam, ben o kişi değilim ama ee, harbi harbi hak ediyorlar yenilmeyi. Buracığım geliyorum. Yaklaşıyorum oraya.
O kadar güzel Q'lar atıyorum ki.
Geldim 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 geldim. Oo süper. Canlara bak lan.
Evet ya.
O öldü. Bu da ölecek.
Devam devam devam. Oradan kapat, oradan kapat. Hı hı, yavaşlattı. Yapma ya. Çok hızlı ya.
Ne biçim koşuyor ya?
Merkür'ü de var ya. Çok şey yani. Hem dirençli, hasar yemiyor sizden. Tamam. Alacağız ya. Oyun oyun gerçekten zor başladı arkadaşlar bu arada.
Ah tuttum.
Okey, güzel. Viktor gelse şuraya R'yi koyacağım da. Atar mı kafa bilmiyorum buraya açıkçası.
Bitti benim mana ya. Ben dönüyorum.
Kai'Sa yine yok savaşta bu arada. Sen çık ya. Aha. Za. Kai'Sa bensiz bensiz oynamanın zararını şey yapıyor şu an.
Kartı ben alayım diyor ya.
Bensiz oynamanın cezasını çekti Ka Kai'Sa az önce. Harbiden ilahi adalet diye buna diyorum ya. Aa, hasar da büyüden yemiyorum şu an bu arada. Şöyle ikisine de gidecek bir eşya olan can aldım şu an. Muhtemelen bunu ha, ölü adam zırhıyla tamamlayacağım. Bir de üzerine ölümün dansı bu oyuna çok güzel gidebilir. Hem zırh hem büyü direnci verecek. Hem de tek yemememi sağlayacak. Tek yemek gibi bir sorunum yok. O yüzden ölümün dansını odaklamadım. Önce, öncelik vermedim. Uah! Al bunu direkt.
Çok iyi.
Al bunu direkt. Çektirmiyoruz herhalde.
İkisini de tuttum. Ah.
Süper be. Flash'ım olsa direkt flashlamıştım orayı. <laughs> Ya şu Karthus var ya, ne kadar kötü ulti atabilir daha. Bu ne lan? Ha. Sal lan beni. Gel lan buraya. Gel lan zırto.
Aslında R var. Bir hit yerse gömerim.
Hit değil de ignite atabilirim.
<laughs>
E, minyon yok bu arada burada ya. Baron alamayız. E, ormanlarını falan temizleyelim. Ejderi zaten biz aldık. Zaten kârdayız. Ne oluyor?
Flash attı kafama.
Kim attı lan o flash'ı?
Orianna.
Güzel, bunu bildiğim iyi oldu. O flash'ı attığında mesela pişman olacak.
Trundle da burada. R var mı buna? Bura.
Ee, bir saniye. Trundle bana giriyor da.
Tamam, sorun değil. Belki çıkabilirim.
Tamam.
Oo.
Seni kaçtın kaçtın kaçtın.
Hayattayım. Hadi bebeğim. Can doldurma hızım kalp ben. Şu an mesela ee, oyunun ejderi de şey, su ejderi. Neye öldün lan? Nasıl öldün?
Kimse beni takip etmemiş. Aldın. Ah güzel.
Aldım aldım da. Ölmesen daha iyiydi ya. Üzüldüm desem emin olamıyorum. Üzüldüğümü söyleyemeyeceğim. Aslında içten içe bir mutluluk yaşadım.
Ya bu savaşın kurtarıcısıyım ben.
<laughs> Aa Baron. Lan o Ezreal. Uf. Var ya sadece izledim ya. Adam neredeyse çalıyordu.
<laughs>
Evet. Baron'da aldık. iki bin iki yüz lira var cebimde şu anda. Ee, ölümün ölüm ölü adamın zırhını alıyorum şu an. İtemi bitiriyorum. Koridordan zorlu bir koridor safhasıydı. Gerçekten nefes alamadım yani. O yüzden koridor safhasını muhtemelen kısa geçtim arkadaşlar bu video içerisinde. Baronumuz varken bir beş midimiz var mı?
Ah nasıl?
Karthus'un ultileri berbat. Gerçekten çok kötü ya. İğrenç oynuyor adam. Karthus jungle'ı yeni başlamış olabilir yani.
Ona güven.
<laughs> Bana güvenin. Taşıyacağım oyunu. Şu kuleyi alak da. Dert olacak sonra. Ee, üstten itelim. Üstten itelim. Ne oluyor orada? Sattı mı? Aa sattı.
Evet.
Tamam olur. O zaman bitiriyoruz oyunu. Aynen. Sattılar. G G well played. Gayet güzeldi. Oyunun başında bir tilt oldum. Çünkü iki eldir video çekmeye çalışıyoruz ve iki eldir sadece beni tanıdıkları için küfreden ee, rakip ve takım arkadaşlarına sahibim. Şimdi oyun son ekrana geçeceğiz. Bu beni birazcık tilt etmişti. Kusura bakmayın yani. O, özellikle oyunun baş kısımları hem biraz ileri sarmamın sebebi bu. Sonrasında gitgide rahatladım, açıldım biraz daha. Çünkü direkt olarak hem benim takımım hem karşı takım bütün sohbeti kapattım. Herkes kapalı. Bundan sonrasında chat sıfır olacak. Yani en azından biraz daha e, gece saatlerinde özellikle öyle yapacağım. Ve plat, platin dörde. Bunu hatırlayanlar var mıdır şunu?
Oo! Tahminimden fazla çıktı ses ya. Neyse, anama sövüp sövüp duran ee, salaklar kısacası beni birazcık sinirlendirdiler. Tilt oldum. Adamlara sövemiyorum da. Sövünce sonuçta ben de haksız oluyorum. En nihayetinde öyle bir şey var. Ee, ama içimden çok güzel küfrettiğimi bilebilirler. Özellikle kim bu elde? Karşıda Orianna mıydı? Ezreal mıydı? İkisi birden miydi hatırlamıyorum. Bir de bir önceki oyundan Kassadin. Hepsine e, sülale boyu selam çakıyorum. Güzel oyundu. Gerçekten güzeldi. Toplam verdiğim hasar koridoru Viktor'a karşı oynadığım için çok düşük kaldı. Hani koridorda hiç hasar veremedim ya. Yoksa biraz daha yüksek kalırdı. Buğra'nın böyle benden yüksek kalması, yüksek hasar verdiği oyun çok azdır. Bu anın <laughs> bu oyunun keyfini çıkarın.
<laughs> Acı çekiyor.
otuz birinci zafer lanetli bir zafer. Bundan dolayı belki bu kadar küfür yemişimdir. Bilmiyorum. Ee, Orianna'yı reportluyorum ben. Bir de engelli listeme de ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, çok teşekkürler yeniden izlediğiniz için. A'dan Z'ye serimiz tam gaz devam ediyor. Ee, Plat dörde çıktık ve şu an şöyle bir bakacağım. Bir sonraki bölümde de Gnar oynayacağız. Gnar güzel bir şey, çok eğlenceli bir şampiyon. Bir sonraki bölümde eğleneceğimizi düşünüyorum. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.